Heh, iyi. Biz biraz geriden geliyoruz ya belki ondandır kanka.
üç dakika artı Battal'ın iki mermi simulator'ı.
<chuckles>
Evet, O K V piyade basarak başladı. Ee, Battal da M G basarak başladı. Şu hızı fullleyelim. Dakikasına gelsin şu. Enis ortaya oynuyor. Battal ortaya oynuyor.
Bu haritada zaten ortaya oynayıp kenarlara açılmak daha kolay. M G bas, Battal bastığı için M G'yi şey yapabilir.
Hmm.
E, ortaya çökebilir. Ama Sturm'ları Enis iyi kullanacaktır diye düşünüyorum.
Ya bir şey değil mi? Ben bir v birde M G bilmiyorum, çok dikkatli kullanmak lazım bence ya. Çünkü bak şimdi Enis'ten Kübel hamlesi geliyor.
Ya,
Yani o M G kocaman apaçık bir haritada oynuyorsun.
hı hı.
Bir sürü yerden flanklenebilir. Yani bir adet bina var. Bir adet bina da burada var. İki tane önemli stratejik bina var. Onun dışında hiçbir şey yok.
Battal yalnız şeyden özel infantry'sini getirdi bile ilk şeyden.
Evet, çağırdı.
Onu düşünerek yapmıştır. Şu an hani M G'yi koruyabilecek şeyi var. Ee, bir v birde M G'yi binaya koymak iyi. Mesela bu sağ yıldızın binasına koyarsa M G'yi bayağı sağlam şey yapar oradan.
Hı hı. Buradan iyi tutuyor. Bu buranın alanı çok iyi zaten ya. Aşağıyı aşağıyı komple görüyor her tarafı. üç lokasyona da iyi bakıyor. Ama buranın da bayağı iyi oluyor. Önü kapalı olmasına rağmen e, şu tepeden gelecek saldırıları falan iyi tutuyor yani.
Yalnız Battal oraya gitmek için bayağı şeyden feda etmiş. Haritaya sol alttan bakınca hani e, resource'tan feda etmiş.
Evet.
Şeyden yıldıza doğru sneakliyor ya da petrole doğru bilmiyorum ama soldan.
E, Enis kaynak anlamında biraz daha hızlı başlamış oldu. Ee, öne doğru gitti. Bütün cover alanlarını deny'ladı. O ilginç, güzel bir hareket. İkincisini gerçi yapamamış. Orada Battal yetişti. Battal yetişmesi orayı da deny'layacaktı. Şimdi bu tarafa kuruluyor. Bakalım. Battal be.
Battal benzine sneaklemiş soldan.
Ama gözüktü. Belli bir oranda yaptığı için gözüktü.
Gözüktü ve
Bakalım.
bir işe yaramayacak yani.
Kübeli yakalayacak. Aa, Kübeli yakaladı arkadan. Aha.
Ben biraz,
Vay. Hadi Battal. Aa.
biraz geriden geliyorum.
Aa, olaya bak sen.
Kaçtı mı?
Yok, yakaladı. Son saniye yakaladı. Aman aman.
Okey. Battal şu an güzel bir hamle yaptı.
Ba- Battal iyi bir başlangıç yaptı ama bakalım ne kadar tutabilecek iyi başlangıcını.
Ama Enis Thompson'lara bilendi anladığım kadarıyla. Akıyor şu an oraya.
Şu an, şu an kaçacağı bölgeye de Füsüliyer'i gönderiyor.
<chuckles>
Bence Battal'ın şurada çok fazla uzatmadan geri kaçması lazım adam kaybetmemek için. Kaçtı ama biraz geç kalmış olabilir. Birkaç adam kaybedecek oradan. Aa, kaybetmedi be. Füsüliyer sıkmadı. Peki.
Şansınadır.
Haritayı yin yanglediler biraz. Ee, daha tamamlanmamış bölgeler var ama eğer mikroları devam ederse şu an Yıldız Enis'te, evet.
Yıldız Enis'te.
Eyvallah. İyi seyirler gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Turnuvanın ilk maçı. İlk turu diyeyim hatta yani. İlk maçlar simültane oynanıyor ama. Ya Battal'ın sıkıntısı ne olacak biliyor musun? Ee, Koke'nin maçı mı bitti? Oha! Kokelerin maçı bitmiş. Birazdan tabloda onu güncellerim. İnanılmaz.
Koke'yi patates etmişler galiba anladığım kadarıyla.
Yani altı dakika falan olmuş olması lazım. üç dakika delay ile beraber. Ya da Battal'ı da araya katayım. Hadi sekiz dakikada bitmiş Koke'nin işi. beş yüz puan açmışlar yanlışlıkla yalnız. iki yüz elli olacaktı o. Neyse oynasınlar. beş yüz oynasınlar. Şey yaparız.
Benim işle ilgili bir şey yapmam lazım. Hemen başlayıp <laughs> geliyorum, şunu halledeyim.
Tamam.
Bir video şey açık, sesli açık.
Tamam.
Eğitim videom var.
Şu an e, dediğim gibi Battal'ın en büyük sıkıntısı çok yakın mesafe piyadeyle oynuyor. E, karşısında Enis uzun mesafeli piyadelerle oynuyor. Dolayısıyla Battal e, uzaktan dönen her çatışmada aslında şeyle oynuyor. Dezavantajlı oynuyor. Yani yakın mesafede iyi güzel. Fakat uzun mesafeye bütün çatışmalarda Battal şu an penaltıda. E, bir iki şeyden daha bahsetmiş olalım. Enis birinci binasını yapıyor. Battal daha birinci binayı dikemedi. Muhtemelen de manpower anlamında sıkıntı çekecek Battal. Çünkü çok fazla ünitesi var. Yenilemeli ve bölge ele geçirmeli. Bir tane bölgeyi de atlamış şu anda. Aleykümselam Koke. Çok hızlı bitti lan. Company mi yoksa Hoi dört mü alayım demiş. Sana kalmış, ben bir şey diyemem.
Yani evet, böyle şeyleri bize sormayın arkadaşlar.
Aynen.
Siz oynayacaksınız sonuçta. İkisini de al yani bana soracak olursan.
Battal normal piyade kullansa daha iyi olur bence demiş. Şöyle Battal el, elbette normal piyadesi kuvvetli. E, cover'dayken çok güçlü İngiliz piyadesi ama e, Thompson'lı piyadeleri de yakında çok iyi. Dolayısıyla yakın mesafeli bütün çatışmalarda Battal çok büyük üstünlüğe sahip. Yani uzak mesafeli çatışmalarda dezavantajlı. O yüzden full bir tanesine abanması anlamsız olurdu. Burada Battal'ın geriden oynamasının bir şeyini gördük. Bombayı yoluna atayım derken bambaşka bir yerlere attı. Oraya geçti. Burayı alıyor. Tamam, şu an Yin Yanglediler, ortada çatışma dönüyor. Anlaşıldı.
Zaten harita genel olarak şey misali, yani ortadaki S yolu gördüyseniz tamam, gerisi eşit e, dağılımda. Ortayla beraber bütün denge değişiyor. O yüzden bu harita bayağı hoş yani.
Bu geçen Ru- geçen Rus oynayan psikopat var, var mı hala?
Zeisman mi? Yok. Şey yaptık çünkü.
Ha.
Bir önceki turnuvanın birincisi ikincisini almadık. Eren'le Zeisman'i. Bir best of gibi bir şey yaparız daha sonra dedim.
Ha.
Yani tur, birkaç turnuva daha yapıp hepsinin kazananlarının sadece olduğu bir best of turnuvası.
Ya biraz iyi, biraz iyi yapmışız çünkü hani e, şey sıkıntı <chuckles> Saysen büyük büyük sıkıntı var yani.
Çok O P. Zeisman çok O P'ydi yani. Mete de öyle.
<chuckles>
Mete de çok O P bir adam.
Abi adam zaten adamın adı Projo lan.
<laughs>
<chuckles> Hani ne olabilirdi yani?
Adam evlendi, çalışıyor ama içindeki Joe aşkı bambaşka ya. Mete'yi o yüzden çok seviyorum valla. Çılgın bir Joe hastası. Joe'un müptelası harbi müptelası oluyor yani böyle.
Acaba şey ne olacak şimdi? Joh'un haklarını kimin aldığını ben bilmiyorum. T H Q biliyorsunuz battıktan sonra.
R- Relic, Sega dağıtımda, Relic yapımda hala.
Yani Sega Relic'i satın mı aldı?
Hmm, altında çalışıyor.
Ha. Yani bir artık üçüncü bir güncelleme gelmeli bence.
Bu da çok kötü bir çatışma değil.
Bana soracak. Job iki biraz eskidi çünkü.
Ye- yeni şey geliyormuş. Kış güncellemesi. Yeni şeyler getireceklermiş. İşte M G mesela reload yaptırabilecek misin manuel falan. O tarz şeyler geliyormuş. Bilmiyorum nasıl olur. Bu sırada Enis bariz bir üstünlük kurdu piyadelerde. Battal o konuda biraz fazla kayıp veriyor. Bu da manpower olarak yansıyacak.
Evet. Manpower sıkıntısı çekecek. Enis galiba o M G'li yerinden sökecek şu an şey getirmiş çünkü.
Evet, I G ile onu attı oradan. M G yer değişti.
Battal A T basıyor. Bence A T için biraz erken davrandı.
sekizinci dakika ya, belki ondan şey yaptı ama O K V'nin hele de Enis'in early game'de öyle bir şey geleceğini hiç düşünmüyorum Enis'ten ya. Ben En- Enis'in görmedim yani.
Yani hazırlıklı olmak mantıklı da ka- şey işte karşında şu an bariz bir infantry üstünlüğü varken ben bilmiyorum. Belki ikinci bir M G'yi haritayı tam bilmiyorum ama ikinci bir M G belki işine yarayabilirdi.
Ee, bence şey yapabilirdi ya, piyadeyi beşleme özelliğini alabilirdi.
Almış zaten onu.
Yok, piyadesi dört, şey özel birlikler beş geliyor.
Ha şey Thompson'lar beş özel birlik tamam.
Ya benzin, bence benzin harcamak istemedi Battal.
Belki ondan almam
İlk bina yapmış, ikinci açmaya çalışacak galiba.
olabilir.
Herhalde ondan yapmak istemedi ama bence biraz şey yani. Ee, ya Enis'i bilen bir kişi için normal bir hamle değil A T'yi getirmek şu an. Enis
Battal'ın M G'si nerede? Ha sağda.
e, şey benzine koymuş.
Benzinli. Mantıklı.
Binayı G kırk üçlü şeye kaybetti. Füsüliyere kaybetti. İşin asıl e, kangren kısmı şimdi başlıyor. G kırk üçlü füsüliyerler fazlasıyla kuvvetli ve altı kişiler. E, Battal'ın onlarla kafa tutuşabilmesi için squad'ı beşlemesi lazım ama
Belki aslında şey de yapabilir.
Bir M G de şeyden geldi bu sırada, Enis'ten.
Eee, orta yıldızın base tarafında şey var ya, e, M G'ler var ya, yük- Battal'ın tarafında.
Hı.
Oraya bir tane aslında mortar pit dikse haritanın bayağı şey büyük bir kısmına hakim olur Battal.
Evet. Ama onda mikrolaması lazım. Onun çünkü kendi menzili az, e, baraj menzili yüksek. Baraj atman gerekiyor onu.
Evet. Öyle ama yine de hani çok büyük bir alana hakim olur.
Oo.
Kendi menzili de bu arada iki yıldızı da kapsıyor. En azından orta yıldızı tutmasına aşırı yardımcı olur.
Aynen.
Çünkü İngiliz mortarları ikişerli atıyorlar.
Atış desteği anlamında evet faydalı olur.
Yani mikrolamasa bile işine yarardı ama tabii İngilizler şey yapmaz diye bir algı var. Şu an mesela sadece bu durum için normalde çok saçma bir hamle ama şu anlık çok iyi olabilirdi. Enis'i başka bir şeye zorlayabilirdi. E, Infantry almak diye.
Bu sırada Enis'in başlangıç için e, ilk evi çıkması lehine mi aleyhine mi onu bilmiyorum. Mesela ben o geçen turnuvada O K V oynayanlar genel olarak ilk evden ziyade ikinci evle, Lux eviyle başlıyordu. Puma Lux. Ee, hem öyle hem de Eren mesela oradan direkt Puma'ya yürüyordu.
Çünkü Lux çok iyi bir şey. Muhteşem bir şey Lux bir ve birde.
Eren biliyorsun support gibi oynuyor.
E, E- Eren, Eren, Eren ayrı bir manyak.
<laughs>
Eren'i geçelim ama Lux mesela çok güzel bir avantaj verebilirdi ama Battal onu düşünerek A T basmış olabilir bak.
Bilmiyorum. Belki de öyle düşündü. Ee, orta yıldızı bu sırada korumaya aldı Enis. Hem de I G'sini de korumaya aldı. Senin dediğinin bir ters versiyonunu yapmış oldu. Ee, şu durumda Battal biraz alandan sıkıntıya uğrayacak.
Yani bir ve birde şeyler çok iyi. Ee, alan koruyan mesela M G bunker'ı, e, ö- mortar bunker'ı gibi. Hani böyle şeyler iyi oluyor bir ve birde.
Ya alan savunması zaten. bir v birde çok fazla alan savunması dönüyor yani.
E çünkü az adam var. Hani şey dört ve dört mesela koridor gibi oluyor ama hani bir ve birde bayağı bütün haritada sen oynuyorsun sadece.
Aynen. Hı hı.
O yüzden statik savunma işe yarıyor.
Aynen. Karşılıklı el bombaları. O I G biraz Battal'a kan söktürecek gibi duruyor. Hadi bakalım. Ben Enis'i de biraz paslanmış gördüm. Çok uzun zamandır oynamıyordu. Belki onun da etkisi vardır.
Olabilir abi.
Biraz paslanmış görüyorum. Ama hiçbir el bombasının daha yediğini de görmedim. Tabii onun da hakkını vermek lazım. Hala mikrosu yerinde. Ki Battal'ın geçen maç Zaisven'e iki kere falan el bombası yedirdiğini, wipe et, attığını gördüm. <laughs> Çok enteresan bir durumdu. Battal gibi bir adam. Drop mu girdi?
Abi çok hırslı oynuyor ya.
Ay içine tükürdüğümün drop'u.
Ee, çok ufak bir drop, bir drop girdi geldi. Normal şu an.
Yok yok şu an gidiyor.
Evet. <chuckles> Şu an gitti bende de.
<laughs>
<chuckles>
Sırada herhangi bir wipe yok ama Battal çok fazla kayıplar veriyor. Bu da Infantry'deki üstünlük durumundan dolayı ben şu e, piyadelere zarar verdi ve itmeye başladı Enis. Alanı ele geçiriyor bayağı bir. Şu durumda ne olur ne gider bilmiyorum. dört x alacağım hatta hazır şeyken. Şey yapmayalım. Çok fazla zaman kaybetmeyelim.
Ee, kim tank çıkıyor? Battal tank çıkıyor. Cromwell çıkıyor galiba.
Battal tank çıktı. Aynen Cromwell. Ama alan savunmasını şu an Enis bayağı iyi tutuyor ya.
Ama Enis'in tankı gerçi şey Panzer Füzilier'ler var ya. Şey yapabilir.
Yine de attı en azından o alanda. Burada da bir bombardıman atıp benzini kesti elinden. Battal pointleri hızlıca geri alabilirse şeyi yapacak.
Yani infantry takımları da uygun bunun için.
Tutunabilecek.
Ee,
Oo, Enis'in A T yeni geldi yalnız. Enis'in A T gelene kadar yıkılmaz gerçi ya.
yok yok bina sağlam. Ama hasar verecek. Gerçi hasar, hasar bir şey etkilemiyor hasar.
Bayağı hasar verdi. Yıkabilir. Biraz cesur oynarsa yıkabilir. Ah be. Değer miydi? Aha yok, yok etti. Binayı yok etti.
İşte bu.
Aha. Aa, Enis'in tank çıkışını şu an bayağı bir geriye attı.
E, büyük darbe vurdu.
Enis'in bir daha binayı yapıp bir daha onun silahını aktif hale getirmesi gerekecek tank yapabilmek için. Bu bayağı büyük bir zarar oldu Enis için. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Yani
Şu an hızlı bir Crusader var ya oyunu mahveder.
yani
Enis full infantry çünkü.
ama bakalım nasıl bir şey izleyecek Battal. Battal'ın piyadelerinin artık alanları ele geçirebilmesi lazım. Bunun için de bir silaha ihtiyacı var. İki beşli piyadeye ihtiyacı var. Ee, piyade savaşlarında çünkü çok zayıf kaldı. Ama çok el bombası kullanmasından dolayı da mermisi yok. Hem alan kaybetti.
Ben Battal'ın asıl zayıf kalma sebebinin askerlerini bir arada tutmaması olduğunu düşünüyorum.
Evet, Eni, Enis...
Normalde Battal'a kızıyorduk böyle yaptığı için ama Enis hepsini bir arada tutuyor ve Battal buna güzel şey yapmıyor, cevap veremiyor.
Ya şu an şöyle bir Enis'in avantajı var. <clears throat> Enis şu an alan üstünlüğüne sahip olduğu için askerlerini dağıtma ihtiyacı da tutmuyor.
Hı hı.
Ee, o da biraz Enis'e bonus sağlıyor aslında şu anda. Enis blob olarak durabiliyor çünkü haritanın zaten yüzde yetmişini falan tutuyor.
Hı hı.
Ama Battal wipe yiyecek galiba şu an.
Evet, Thompson'lar gitti.
Çok cüretkar davrandı. Ama Enis pas geçti. Tamam Koke, şimdilik sıkıntı yok.
Tankın sesini duydu.
Bakarız yani durumuna. Senin tur durumun nedir bilmiyorum.
Emre gelmiş. Emre ikinci turda zaten maçı. Şöyle bir şey yapayım.
Evi arabayı sat battala bas demiş. <chuckles> Battala bir sıfır beş.
<laughs> Ya şu an Battal'a çok şey yapmazdım. Bel bağlamazdım. Hani çok büyük bir avantaj kazandı. Doğru. Enis'in tank evresini geçiştirdi. Doğru ama şu an kaynak anlamında da Battal çok yavan durumda.
Hı hı.
Yani haritada üstünlüğü yok şu an.
Enis'in benzini ve manpower'ı çok iyi.
Koke koş gel, yetişirsen yetişirsin, yetişemezsen yetişemezsin yavrum, koş. Aleykümselam İhsan, hoş geldin. Nasıl oldun? Korona zadelerimizden. dokuz yüz otuz altı P yayın sesi.
Bu arada be beş yüz, beş yüz mü olacaktı puan, iki yüz elli mi?
Ya iki yüz elli olacaktı da hazır beş yüz başlatmışlar, tamam böyle devam etsin dedim. Yani tekrar çocukları yeniden başlatmayayım ya da iki yüz elliye kırmayayım diye.
Ha. E, herkes beş yüz oynasın. Tank görelim biraz.
Ya finali bir tek beş yüz tutacaktım.
Tank görelim biraz.
<laughs> Gördüm Koke, gördüm yavrum. Koş.
Ya Battal şey yapıyor, e, benzini spamliyor, iyi yapıyor da şu an değil ya. Ya o infantry'lerle üst taraftaki
Şey, Enis, Enis bekletiyor benzini. Onu mu diyorsun?
Hmm.
Ha yok.
Hayır hayır, sol, sol altı Battal şey yapıyor ya.
Şurayı. Hmm.
E, onun yerine kendi pointlerini almaya çalışabilirdi bence. Yani manpower için iyi olurdu. Çünkü o pointler aynı zamanda manpower veriyor biliyorsun.
Ya Battal şu an çok el bombası kullanıyor.
yüz pointler.
Bu, bu onu bitiriyor bence. Yani oyunun başından beri sayısızca el bombası attı. Daha isabet konusunda en ufak bir avantajı yok Battal'ın. Ee, karşısında Enis bir tane bazukalı, iki tane füsüliyerli şey, e, G kırk üçlü füsüliyer tutuyor. Bir tane de şeyli M P kırk dörtlü, S T G kırk dört müydü bu? S T G kırk dörtlü Ober var. Ee, Battal'ın daha henüz silahlı askeri yok. Thompson'lar zaten mermisiz geliyor direkt. Battal'a şu an e, beşli piyade artı Bren lazım. Bren çok rahat avantaj sağlardı. Ama hala el bombası atmaya devam ediyor.
Tank çıktı. Ne çıktı tank? Tank Hunter mı çıktı o?
Ee, yok.
Bana mı öyle geliyor?
Cromwell geliyor. Aa yo, Aşil geliyor.
İkinci Cromwell.
Aşil yapıyor.
Aşil tank avcısı değil miydi abi? Evet.
Vazgeçti. Evet. Vazgeçti. Cromwell'e çevirdi şu an.
Ha, iyi. Heh, o.
Yanlışlıkla bastı herhalde. Çünkü çok saçma bir hareket olacaktı Aşil çağırması. Allah aşkına ne Aşil'i, adam evini yıktın. Ne Aşil'i?
Enis yapabildi mi diğer base'i?
Yapmadı.
Yoksa full, full, full infe döndü galiba.
Yapabiliyor ama yapmadı. Yani piyadeyle bitirecek galiba. İki tane A T çıktı, iki tane M G çıktı. Baya baya alan savunması yapacak piyadelerle.
Ya bombardıman lazım ona. Yerine geldi mi? İyi bakalım ya. Geçmiş olsun.
Hatta mortar çıkmış.
Battal mortar almış, evet. Ama
Nerede mortarı?
ben bir etkisini göremedim. O. Senin dediğin bölgede tutuyor aynen.
Bence base'de duruyor mortar. Ha, mantıklı. Stream snipe mi yapıyor lan yoksa? Lan push.
Yok lan, üç dakika var.
<laughs>
<laughs> Ayrıca onun bilgisayarı böyle bir şey yapabiliyor olsaydı vallahi Joe oynardı adam çatır çutur.
<laughs>
Dün Discord'da yayın açmaya kalkmış Joe oynarken. Nasıl yaptı bilmiyorum.
Yapamamış belli ki. <laughs> Kalkmış dedim çünkü.
Bu sırada iki yüz elli puanlıktan olsaydı Battal şu anda bitmişti. Onu da e, bir dipnot olarak şey yapayım. Battal'ın şu an puan durumu iyi değil. Oo, aman Allah'ım, ne vurdu o Cromwell öyle? Altılık birliğe mi vurdu orada bilmiyorum. Bir kişi kaldığını gördüm sadece.
Alt, alt, altılık bile. Şey, Füziliyerler alt.
Ama Battal o tankı kaybedecek dikkat etmezse. Çok dikkat etmeli. Aman bir daha vurdu. Abi Cromwell çok fena vuruyor piyadeye ve ıskaladı.
Oo.
Aman Allah'ım. Füsiliyer fena ıskaladı orada. Tutturmuş olsaydı bir Cromwell gidecekti. Oo.
Battal'ın şu an orta yıldızı alması lazım. Oraya çökmesi lazım.
Aldı gibi duruyor. Evet. Orayı ele geçirdi. Eni, Enis Enis ciddi piyade kaybetmeye başladı.
Mortar, M G ne varsa.
Ne yapacak bilmiyorum.
Enis'in manpower durumu şimdilik iyi.
Ben Enis'in Tiger getireceğini düşünmeye başladım ya.
Var mı şeyinde? Olabilir evet.
Var. Generalinde Tiger'ı var. Bence benzinini biriktirip en son Tiger çıkmayı planlayacak diye düşünüyorum.
Mantıklı. Yani tankını o şekilde sağlayabilir. Ee, Cromwell'ler Tiger'ı delemezler. Yani Tiger eskisi gibi iyi değil ama Cromwell'ler de iyi değil yani.
Zor yani. İki, iki Cromwell'in bir Tiger'ı öyle rahat rahat avlaması zor. Biraz A T desteği falan iyi oynaması lazım.
Ve Enis'in çok büyük bir puan avantajı var. Yani şey yapabilir, kaldırabilir puansızlığı.
Baya. Baya. Güzel. Enis, Enis'i tanklarla bayağı bir sıkıntıya sokuyor şu anda. Ben Battı... Ha, Enis'in iki A T'de gerideymiş. Enis bu sırada üçüncü evi basacak büyük ihtimalle. Geliyor aracı. Yine de tabii o evi basıp bir de üstüne şey harcaması galiba yüz yirmi benzin olması lazım totalde.
Aa,
Yanlış hatırlamıyorsam.
Tiger'ı görecektik. Tiger istiyordum ben ya.
Yo, altmış artı kırk galiba. yüz benzin falan olmalı. Ya da doksan. Mayına bastı bu sırada Battal'ın tankı.
Manpower. Oo.
Tabii kovalayacak bir şey yok. Hani.
Ya ya yaz Enis'e Tiger bas.
<laughs>
<laughs> Ben Tiger göreceğim.
Ama diğer çocuklardan herhangi bir şey gelmedi. Maçları bitti mi bilmiyorum. Aynen Spectate'deyiz yavrum.
Enis evi de basmadı, Tiger'ı da basmadı. Kararsız mı kaldı acaba?
Yani Tiger'ı basması için şey, evi kuracak.
Ben biraz gerideyim tabii.
Evin silah upgrade'ini yapacak.
Ha, e
Ancak ondan sonra çağırabiliyor.
Ha, onu o lazım. Kuruyor galiba şu an evi solda, sol yıldızda.
Şu an başladı.
Bak sol yıldız mantıklı oldu.
Başladı kurma. Aynen, ortayı saldı. Sola geçti. A T ile de destek veriyor. Ama Battal'ın piyadesi var. Battal orada bir bombardıman attı kafasına. Eyvah eyvah. Battal bir kere daha yıkarsa o evi gerçekten Enis için çok kötü bir setback olacak. İki tankı da tamir edip oraya baskın yapabilirse şu an her şeyin rengi değişir. Eve bir şey yapamadı gördüğüm kadarıyla.
Şeyi art artilleriyi biraz yanlış attı. Ya.
Aha, tankı getirdi. Piyadeyi kurtaracak mı? Kurtardı. Diğer bölgelerde çatışması devam ediyor.
Enis A T'lerini kaydırıyor. Battal şu an bence mikro üstünlüğünden, E- Enis'in mikrosundan dolayı şey yapacak, çuvallayacak. Tam şu an Battal'ın çuvalladığı an olacak yani.
altmış artı altmış yüz yirmi benzinmiş bu sırada. Gerçekten çok pahalı. O K V'ye yaptıkları bu nerf yani gerçekten çok leşmiş. Oo, A T atışı yedi. Aha, bir tane wipe attı Sturmpayo'ya. Gider ayak bir tane Sturmpayo wipe'ladı. Valla Enis bir şey değil mi? Yani tanksız bir şekilde sadece piyadeyle oynayarak haritayı inanılmaz derecede elinde tutuyor.
Abi mikro üstünlüğü işte yani e, Battal çok uzun zamandır oynuyor. Çok da iyi oynamaya başladı ama hani <chuckles> Enis her oyunda hayvan gibi mikro yapan bir adam abi. Adamın konsantrasyonu on numara.
Bu sırada Comet mi geliyor?
Battal'ın şu an e-
Centaur geliyor. Centaur yaptı piyade için. Enteresan bir tercih. Enis ise manpower'a bakıyor şu an.
Yo ben ama biraz geç kaldı bence. İkinci tankı yerine bunu yapması lazım. Yani iki tane Cromwell'de
Bilmiyorum, Cromwell çok iyi vuruyor ya piyadeye.
Centaur harcıyor ama.
Enis bu sırada Tiger yerine Panther çıkıyor şu anda.
<chuckles> Daha ucuz olduğu için.
Muhtemelen. Tiger'ı da çıkabiliyordu ama onu çıkmak yerine direkt Panther'e harcadı parasını. Ee, yani bir Panther de iki Cromwell'e gayet dayanabilir. Fakat e- eğer ki Battal Centaur yerine bir Cromwell daha çıkmış olsaydı tank üstünlüğünde hala da şeyi olacaktı. Sözü olacaktı Battal'ın. Sırada Battal Yıldız'dan cayır cayır kaybediyor.
Yani Evet. Battal yıldızları alamıyor. Alan üstünlüğü de hala Enis'te ufak bir farkla olsa da. Battal'ın A T'si nerede abi?
Şurada tank arkasında bekleyen bir A T'si var.
Heh, gördüm.
Battal attack ground yap artık A T kovalayacağına. Battal arkada piyadeyi bırak. Şuraya bir el bombası atmak için ikisini de götürdü.
Oo.
Gereksiz oldu. Enis'in panteri geliyor. İşin rengi değişir. Bu dakikadan sonra işin rengi bayağı değişecek bakalım. Tekrardan hatırlatıyorum. Enis daha yeni panter basmasına karşın haritanın büyük bir üstünlüğünü elinde tutuyordu ve muhtemelen o Centaur gidici. Geçmiş olsun diyelim, helvasını yapalım.
Evet.
O Centaur gitti. Geldiği gibi gitti.
Yani şey yapacaktı bana soracak olursan Battal'ın. İlk Cromwell yaptı, süper şahane. İkincisinde şey Centaur yapması lazım. Üçüncüsünde M on yapması lazım. Ne olur ne olmaz o M onun olması lazım yani Alman'a karşı oynuyor.
Problemli. Ya Aşil, Aşil'in silahı biraz sıkıntılı yani. Panter'de bile sektirebilir o Aşil. Çok küçük bir silah çünkü ama e, belki bir Firefly koyup menzille hani uzakta tutmaya çalışabilir ama yani
Cromwell'den iyidir abi. <chuckles> Firefly'lara dokundun mu ölüyorlar artık ya. Eskisi gibi değil ki.
ya önde iki tane Cromwell'i olduğu için şey yapabilir. Rahat koruyabilir Firefly'ı. Firefly arkadan atış desteği verebilir Panther'e karşı ama yani şu an haritadaki en büyük problemi Battal'ın tank değil zaten. Tank yeni bir problem. Şu dakikaya gelene kadar ne çektiyse piyadeden çekti.
Abi Enis çok güzel counter window'ladı Battal. Battal ayrıyken birliklerini beraber tuttu.
Evet.
Battal birlikteyken ayırdı. Yani gerçekten çok güzel karşı hamleler yaparak tuttu ve Battal artık daha şey oynamak zorunda. Ee, reckless. Yani düşünmeden adam kaybetmeye hesap etmeden oynamak zorunda. Çünkü puan alması lazım ki alsa bile aslında çok uzun süre bir de tutması lazım da.
Zor şu an.
Yani tutacak şeyi yok şu an.
Zor. Ee, playback sona erdi. Zannedersem Battal şu noktada surrender'ını verdi.
Battal surrender verdi. Aynen.